Arkadaşlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir video çekemiyordum kanalım için. Bir tane soru videosu yayınlayayım dedim. Şöyle bir soru var karşımızda. Sadece 1 ve 2 rakamlarından oluşan ve herhangi iki tane birin yan yana gelmediği 7 basamaklı kaç farklı sayı yazılır? Şimdi bu tarz sorularda öncelikle hani şunu düşünmemiz lazım. Acaba bu kurallar bizim için bir. Çünkü bir kural doğrultusunda gidiyor. Basamak sayısı değiştikçe bu aslında bir dizi oluşturuyor mu veya bir örüntü oluşturuyor mu şeklinde düşünmemiz lazım. Çünkü şeydir yani bu matematikte bir kural varsa ve belli şekilde ilerliyorsa mutlaka bir önceki terim bir sonraki terimle arasında mutlaka bir bağlantı, alaka kesinlikle vardır. O yüzden bir anda 7 basamaklı bir sayıyı düşünebilmek birazcık zor olabilir haliyle. O zaman bir soruya şöyle başlayalım. Diyelim ki yazılabilecek bir basamaklı sayı adedi diyelim. Şöyle diyecek olursak yazılabilecek bir basamaklı sayı adedi. Şimdi 7 yerine 1 yazıyorum sadece soruda. Sadece 1 ve 2 rakamlarından oluşacak ve herhangi iki tane birin yan yana gelmediği bir basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Ya bu sayım 1 olur ya bu sayım 2 olur. Buradan iki farklı sayı yazıyorum. Peki yazılabilecek iki basamaklı sayı adedi deseydik. İki basamaklı yazacağım. O zaman şimdi 1 ile başlarsam 1 1 olamayacağı için 12 yazabilirim. Veya 2 ile başlarım 22 olur veya 21 olur. Buradan da 3 farklı sayı yazabildik. Şöyle biraz devam edelim. Acaba 2, 3, 4 diye mi gidiyor yoksa farklı bir kural mı var? Yazılabilecek 3 basamaklı sayı adedi dedim. Şimdi yazılabilecek 3 basamaklı 1 ile başladım. 1 1 yazamayacağım için yan yana 2 tane yazamıyordum. Böyle bir kural var. 1 2 ile başlamak zorundayım. 1 2 ile başladığımda 1 olabilir. 1 2 2 olabilir. Sonrasında 2 ile başlayalım. 2 2 2 olabilir. 2 2 1 olabilir. Onun dışında düşünecek olursak 2 2 2 sonrasında 2 1 2 şu ikisini yer değiştirilmiş durumu 2 1 2 de olabilir. Doğru mudur? Buraya baktığımızda da burada toplam 5 tane farklı sayı yazdık. Şimdi yazdığımız sayılar şunlar işte 2, 3, 5 diye gidiyor. Devam edelim. Yazılabilecek 4 basamaklı sayı adedi. Şimdi yazılabilecek 4 basamaklı. Orada, o zaman biraz bir yazalım. Şimdi 1, 1 yazamıyorum. 2 yani bir kere 12 ile başlayacağım. 12 ile başlarsam geriye mesela şunları kullanabilirim. Şöyle yazabilirim. 12 ile başlayıp şunu yazabilirim. Aslında şuradaki elemanları yazıyorum. 12 ile başlayıp şunu yazabilirim. 12 ile başlamayayım. 22 ile başlayalım. 22, 12, 22, 22, 22, 21. Bu arada arda arda yazarken yani yanına sağına soluna eklerken yine yan yana iki tane birin gelmemesine dikkat etmeye çalışıyorum. 12, 22, 21 ile başlayacak olursak 21, 12 diyebilirim. Şöyle. Ama bak burada iki tane geldi. O yüzden bunu alamıyorum. Sonrasında 21, 22, 21, 21 yazdık. Şöyle düşünelim. 11 ile başlayamıyorum. 12 ile acaba bu yazdıklarım dışında bir şeyler yazabilir miyim? Mesela 12, 12, 12, 21. Sonrasında 12, 22. Bunlar var. 3, 6, 7, 8 tane mi oldu? Yani başka düşündüğümüzde yok. Zaten hani ben şu ikisini belirliyorum.
Yani başlangıçtaki rakamlarımı belirleyip sonrasında şunları ekliyorum aslında. Diğer kısma, yani şunlar, onlar da eklediğim sayıları fark ettiyseniz aynı. Ama şurada olmadı çünkü 2 tane 1 geldi. Şimdi burada toplam 3, 6, 8. 8 tane yazdık. Şimdi belki dikkatinizi çekmiştir. Acaba bu nasıl şekilde gidiyor? Fark ettiyseniz ben yeni durumdaki eleman sayısını bulurken aslında daha önceki iki terimdeki elemanların toplamı kadar sayı yazabildim. Şimdi bu biraz soyut gelebilir. Şöyle diyelim ki genel bir sonuç ortaya çıkaralım biz bununla ilgili. Genel sonuç diyorum. Şimdi genel sonucu şöyle bir tanımlayabilirim aslında. Şimdi sayı n basamaklı olsa, n basamaklı olsun. N basamaklı an tane sayı yazılsın. Soruya böyle başladım çözüme. O zaman an tane yazılabilirse iki durum var. İlk basamak 1 olabilir veya ilk basamak 2 olabilir. Zaten başka bir şansım yok. Şimdi ilk basamak 1 ise aslında soru şuna dönüyor. 1 yazdım ya. Ben tekrar 1 yazamam. Aslında ilk iki basamağı belirlemiş oluyorum burada. O yüzden 12 ile başlayıp geriye kalan n basamaklı demiştim. Ben burada iki basamağı kullandım. N eksi 2 basamaklı bir sayı yazmak zorunda kalıyorum. İlk basamak 2 ise buraya 1 de kullanabilirim, 2 de kullanabilirim. O yüzden geriye n eksi 1 basamaklı sayı yazabilirim. Ben n basamaklı sayı adedine an dediğim için, şimdi burada biz veya kullanıyoruz aslında. Veya demek olasılıkta veya bu tarz konularda toplama işlemi demek bu arada. O zaman n basamaklı da an tane sayı kullanabiliyorsam n eksi 2 basamaklı da aslında an eksi 2 tane sayı kullanabiliyorum. Gerisi zaten kesin bir sonuç. Veya burada da an eksi 1 tane sayı kullanabiliyorum. O zaman aslında an sayısının oluşabilecek potansiyel durumlarını aslında bu iki durumun şöyle hatta bir önce yazalım. An eksi 1 artı an eksi 2 şeklinde belirliyorum. Yani aslında burada da gördük. Herhangi bir terimin oluşacak potansiyel sayı adedi ondan önceki iki terimin toplamı kadar. Biz de zaten bunu fark ettik. Mesela tabii ki burada mesela sıfır basamaklı yazamayacağım için bu aslında hani Fibonacci dizisine benziyor ama 2 ile başladı, 3 ile devam etti. Fark ettiyseniz 5, 3 ve 2'nin toplamı. 8, 5 ve 3'ün toplamı. Yani kendinden önceki iki tane ne denir? Olasılığın toplamı diyebilirim. Tamam, o zaman soru bana ne diyordu? 7 basamaklı. İsterse 15 basamaklı desin. Aslında biz bu diziyi yazdığımızda sonucu buluyoruz. 2 ile başladım. 3. O zaman ondan önceki iki terimini topluyorum. Bir sonraki terim şu ikisinin toplamı 8. Sonrasında bunu topladım. 13, 21, 34. Aynen doğru gidiyoruz. Sonrasında 55 şeklinde gidiyor. Şimdi şu neydi? İlk elemanım benim bir basamaklıydı. Bu bir basamaklı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı 34 tane sayı yazabilirmişim demek oldu.